Ben istese canımı vereceğim insandan vazgeçmek zorunda kaldım. Gözlerimde sensizliğin acısı var yine bu gece. Tükendi kelimelerim, tutuldu dilim. Kırıldı kolum kanadım, yıkıldı hayallerim. Üzüldü umutlarım, yoruldu kalbim, ağlıyor yüreğim. Hiç pişman değilim seni sevdiğime. Varsın her gece, her saniye, canımı yaksın sensizlik. Ben seni ömür bildim. Taburcu ettim seni yüreğimden, gecemden, gündüzümden. Seviyor mu, sevmiyor mu demeyi de bıraktım bu aralar. Bayram etsin papatyalar. Bir kere gittin ya, artık bin kere dönsen de boş. Sen bende bittin artık, ömrünce sevsen de boş. Merak ettim, giderken götürdüğün yaşama sevincim, hiç ağırlık yapmadı mı vicdan bavulunda? Derin bir nefes al, aç müziğin sesini, sil o gözyaşlarını, o kaybetti. Sonra ne mi oldu? İkimiz de kader deyip geçtik. O bizden, bense kendimden. İnsan her şeye alışıyor da, varlığına alıştığı kişinin yokluğuna alışamıyor. Sen yarı yolda bırakırken vicdanın seni rahat bıraktı mı?